İskenderun Bekbele Mahallesi'nde günlerdir binanın son katında mahsur kalan kedi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Gel oğlum, gel hadi gel.
Bekbele Yavuz Sultan Selim Caddesi üzerinde bir binanın son katında iddialara göre günlerdir mahsur kalan kedinin sesini duyanlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Bölgeye İskenderun'da bulunan itfaiye ekipleri geldi.
Sana.
Kedinin bulunduğu binanın karşı tarafından çıkan itfaiye ekipleri kedi ile kendilerinin bulunduğu yere sedyeyi uzatarak kedinin gelmesi için çaba harcadılar.
Gel oğlum, gel hadi gel. Gel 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 hadi buraya gel gel. Gel al.
Gelecek gelecek.
Al. Gel.
Günlerdir aç olan kedinin bitkin bedeni ise karşıya geçmeye cesaret edemedi. Uzun uğraşlar sonrasında sedyenin üzerine çıkarak karşıya geçen kedi itfaiye ekipleri tarafından bulunduğu yerden kurtarıldı. Ekipler kediye önce mama verdi, sonra doğal hayatına bıraktı.
Pencereyi kapat. Tamam, vereceğiz yemeği, tamam.
İn aşağı.
Bir dakika dur, kapat orayı, orayı kapat. Niye hadi ya? Baksana ya nasıl şey yapmış ya. Kaç gündür Allah bilir orada.
Aç kalmış abi.
E ne yapsın hayvanlar?